Remington on bir seksen yedi av tüfeği. Tüfeğin sökümüne başlamadan önce e, boş olduğunu elle ve gözle kontrol ediyoruz. Ama tetik düşürmüyoruz. Bununla ilgili e, neden düşürmediğimizi az sonra değineceğiz. Somununu gevşetip el kundağını çıkartıyoruz. Gaz sızdırmazlık parçasını çıkartıyoruz. Ve bu pozisyonda namluyu çıkartıyoruz. Gaz o-ringini alıyoruz. Bunu alırken e, bu dişlere e, bant da sarılabilir. Yani bu o-ringin daha uzun ömürlü olması açısından ama çok elzem bir durumda değil. O-ringi çıkardık. Gaz pistonunu ve sekmanını çıkartıyoruz. Şimdi dikkatli bir şekilde kurma kolunu tutup mekanizmayı salıyoruz. Kurma kolunu çıkartıyoruz. Şimdi iç mekanizmayla boltu beraber dışarı alacağız. Ancak bunu alırken e, içeride e, fişek mandalı denen bir parça var. Söktükten sonra onu göstereceğim. Ona bastırmamız gerekiyor. Önce mekanizma salma butonuna basıyoruz. Sonra bahsettiğim mandala basıyoruz. Ve boltla beraber iç mekanizmasını dışarı alıyoruz. Boltu ayırıyoruz. Bahsettiğim şey şuradaki mandal. Tetik grubunu sökmek için iki adet pimini sökeceğiz.
Birinci pim ve ikinci pim. Pimleri sökerken yani bunların herhangi bir yönü yok. Her iki taraftan da takılabiliyor. Yalnız çok sivri olmayan bir uygun bir parçayla sökmekte fayda var. Tüfeği sökmeye başlamadan önce bahsettiğimiz gibi e, horozun kurulu olması, tetiğin düşürülmemiş olması lazım. Yoksa bu parça elinden çıkmaz. Evet, tetik grubunu söktük. Son olarak da link dediğimiz parçayı sökeceğiz. Evet, şu şekilde linki de alıyoruz. Takozu, şarjör yanı ve diğer aksamları sökeceğiz. Bunun için şu parçayı içeri bastırıp tırnaklarından kurtarıp bir miktar döndürmemiz gerekiyor. Şöyle ki döndürdüm. Bu aşamada dikkatli oluyoruz yaydan fırlamasın diye. Şarjör yayını çıkartıyoruz. Gerderi alacağız. Gerderi de aynı şekilde kanal tırnaklarından şu kanalları tüpün içindeki, bilmiyorum gözüküyor mu, tırnaklardan kurtarıp dışarı alıyoruz. Şarjör tüpü tüfeğe diğer pek çok tüfekte olduğu gibi ısıl işlemde ve Loctite'la fabrika tarafından tutturulduğu için şu, şu anda yani bu zayıf durumundayken hani üstüne bastırma, düşme gibi durumlardan e, imtina etmemiz gerekiyor. Yoksa parça kırılabilir. Ve geri getirme yayını sökelim. Dipçik pedini ayırdık. Şu somunu sökeceğiz. Somunu söktük.
Dipçiyi çıkartıyoruz. Gözüktüğü gibi bir e, rondelası, bir de kilidi var. Geri getirme yayını sökmek için şu pimi sökmemiz gerekiyor. Tabii yayı alırken biraz dikkatli olmakta fayda var. Geri getirme yayı ve parçası. Bu da pimi. Ee, bir de şeyden bir bahsetmekte fayda var. Elimizdeki parça orijinal Remington'un sentetik kundağı, Monte Carlo tipi. Ee, bunun şu gövdenin içine giren kısmı biraz uzun. Yani bunu direkt monte ediyoruz. Ancak e, gene tüfeğin orijinal ahşap dipçiğini takarken bu arada bir metal bir parça var. Şurası daha kısa olduğu için o aradaki boşluğu kompanse edecek kadar, yani böyle plate gibi, şim gibi bir metal bir parça var. Ona da dikkat etmek lazım. Tüfeğin slug namlusu e, mobil şoklu. İstenirse tüfeğe Improved silindir şok var üstünde ama işte full şok, yarım şok, rifle şok takılabilir. Ancak e, namlu yapısı itibariyle kurşun, şevrotin veya ağır doluları kullanmak için yapılmış. Bunun normal yetmiş bir, yetmiş altı, altmış yedi santim her neyse, altmış altı santim her neyse <clears throat> normal av namlularında şurada bir yaprak yay oluyor. Ayrıca şurası gözüküyor mu bilmiyorum ama şuradaki iki tane deliğin yanı sıra dışarıda iki delik daha oluyor. Yani dört tane gaz deliği oluyor. Ee, o namlular e, hafif işte yirmi dört gramları falan da atmak için uygun ama bu tüfekte dediğim gibi yirmi dört gram gibi hafif sıkıları atması için yapılmış bir namlu değil. Tabii bu deliklerin temizliğine de e, dikkat etmek gerekiyor. Tüfeğin sağlıklı çalışması açısından. Onun dışında Aa, şu parçadan bir bahsetmemizde fayda var. Bu parça da ee, gaz silindir kolar diye geçiyor küffarcası, yanlış hatırlamıyorsam. Biz buna gaz sızdırmazlık elemanı diyelim. Ee, parçanın asıl görevi el kundağını e, çatlamadan korumak. Yani o basıncın el kundağına sirayet etmesini azaltmak. Ancak bu normalde ahşap namluları, ahşap el kundakları için geçerli bir durum. Ahşap el kundaklarındaki yaygın görülen çatlama sorununun sebebi bu parça olmadan tüfeği kullanmak. Yani sentetik kundakta normalde bu parçayı kullanmaya gerek yok ama ben gene de takıyorum. Tetik grubunun sökme ve takma aşamasında kurulu pozisyonda olması gerektiğinden bahsetmiştik. Bu önemli, yoksa parçayı yerinden çıkartamıyoruz. Tabii temizlik aşamasında şu emniyeti açalım. Hani e, horozun etrafını, e, yayların altını, üstünü filan böyle bir kulak e, çubuğu benzeri bir şeyle temizleyip yağlamak e, istediğimizde horozu düşürmemiz gerekebiliyor. Bunu yapça, yaparken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Çok sağlam bir şekilde horozu tutup tetiği bu şekilde bırakmalıyız. Aksi takdirde tetiği olduğu gibi çekersek e, horoz ataletinin etkisiyle gelip bu parçaya vuruyor, çarpıyor ve birkaç çarpa, çarpma sonra bu parçada eğilme meydana geliyor. Parça şeyini, e, formunu kaybediyor. Bu da tüfekte oluşabilecek bir tutukluğun sebebi. Şu şekilde tekrardan montaja hazır hale getiriyoruz tetik grubunu. Gaz e, pistonu ve sekmanı ben bunu takarken şu ağızlarını yüz seksen derece karşıya getiriyorum. on bir seksen yedinin çok farklı türevleri var. İşte on iki numarası, on iki numara süper magnumu, yirmi numarası falan. Bu gaz e, komponentleri yapı olarak veya yerleşim olarak farklı farklı olabiliyor. E, bunun için yani bir parça sipariş edilecekse veya bir yedek parça değişimi falan olacaksa bu hususlara dikkat etmek lazım. Şeyimizi de bir temizlik maksadıyla açtık. Ee, tırnağı şöyle bir bakıyoruz. Tırnağı yayını yerine koyduk. Pimini yerine koyuyoruz ama bu birazcık uğraştırıyor.
Evet, çalıştığını kontrol ettikten sonra tırnağı bu şekilde yerine takıyoruz ve çalıştığını kontrol ediyoruz. Bunun dışında yapılacak boltta olsun, e, tetik grubunda olsun yapılacak e, sökmeler bir mengene gerektirdiğinden bundan daha fazla bir sökme yapmayı çok doğru değil. Tetik grubunu zaten söküp takmak çok e, bence çok doğru bir şey değil. Tüfeğin montajına başlayalım. Geri getirme yerine takacağız. Bunu takarken dediğim gibi çok dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, şu şekilde yapacağız. Evet, tam olarak şu şekilde takıp her iki taraftan da parçanın eşit olduğunu şöyle tırnağımızla kontrol ederek yapmalıyız. Dipçiyi takalım. Dediğim gibi tahta dipçiyi olup da söküp takanlar şuradaki kasayla dipçik arasındaki metal parçayı unutmaması gerekiyor. Şimdi yapalım gözükmesi açısından. Somunun yönü yok. Her iki türlü de takabiliyoruz. Somunu sıkmadan önce parçanın yerinde olduğunu bir kez daha kontrol ediyoruz.
Parçayı sıkıyoruz. Ben bunu e, videoda gö- göstermeyeceğim ama torklayacağım. Sonrasında da e, dipçik pedini takacağım. Bir önemli husus şu olabilir burada. E, tüfek Amerikan yapımı. Somuna uygun lokma soketi on bir on altı. Bu on yedi kimseyi yanıltmasın. Buna e, ara kolu lokmayı cırcırı bağlayabilmek için e, kaynak yaptım ben buraya. Kullanılması gereken tam olarak e, lokma on bir bölü on altı. Tüpünü donatıyoruz. Önce gerdeli takacağız. Şuradaki iki tane tırnağı kanalı getiriyoruz. Gözüktüğü gibi şu şekilde. Ondan sonra yayı takıyoruz. Takosu takıyoruz. Parçayı takacağız. Parçada gözüktüğü gibi iki tane kanal, iki tane de kapalı kanal var. Şu şekilde açık kanallardan geçirip tırnaktan kurtulduktan sonra hafif döndürüyoruz. Kapalı kanallara geldikten sonra montaj tamamlanmış oluyor. Evet, linki takıyoruz. Bu parçayı takmak parça zahmetli. Şu şekilde takıyoruz ve kontrolümüzü yapıyoruz. Tetik grubunu takacağız. Tetik grubunu takıp pimlerini takarken tetik grubunun merkezde olduğuna dikkat ediyoruz.
Ve pimleri tam olarak yerine ettiriyoruz. Şuna biraz daha parmağımızla kontrol ediyoruz. Boltu takıyoruz. Şu şekilde. Sonra iki parçayı beraber yerine takacağız. Bu noktada sökerken bahsetmiş olduğumuz, şurada göstermiş olduğum mandala basmamız gerekiyor. Kurma kolunu takacağız. Ve boltu geride kilitleyeceğiz. Gaz pistonunu koyuyoruz. Uçlarına dikkat etmesek de olur ama bence dikkat etmekte fayda var. O rengi takıyoruz. O rengi takarken dikkatli oluyoruz. O rengi yerine getirdik. Namluyu takarken gene dikkatli oluyoruz. Her iki birleşim noktasını ayarlamaya çalışarak şu şekilde yerine oturduğuna emin oluyoruz. Sızdırmazlık elemanını takıyoruz. El kundağını takıp oturtuyoruz. Ve el kundağının somununu sıkıyoruz. Bir fonksiyon kontrol yapıyoruz. Tüfek emniyette. Emniyeti açıyoruz. Bir kez daha kontrolümüzü yaptıktan sonra güvenli bir noktaya tetiği düşürüyoruz.
Evet, Remington on bir seksen yedi tüfeğimizin elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce sökme takma videosunu yapmaya çalıştık. Umarım ki on bir seksen yedi sahiplerine veya on bir seksen yedilerin söküm takımını merak eden kişilere bir faydamız olmuştur. Teşekkürler.